Bir teknoloji yapay zekalı olmak yerine yapay zekayla doğsa nasıl olur? İşletim sistemine sonradan eklenen işte bugünkü gibi özellikler yerine bütün bir işletim sistemi yapay zekanın kendisi olsa yani. İşte bu soruya yanıt arayan en baba iki isim. Eski Apple tasarımcısı Jony Ive ve OpenAI CEO'su Sam Altman'ın ortak kurduğu şirket IO'nun ilk cihazı hakkında bazı bilgiler ortaya çıktı. Geçen gün yayınladığımız videoda bu sorunun yanıtını size bırakmış ve bu cihaz nasıl olabilir demiştik ama akıllara hemen böyle gözlükler falan gelmiş. Fakat bu yanlış cevap. Jony Ive ve Sam Altman'a göre gözlükler de dahil olmak üzere bilgisayar ve telefonlar gibi yapay zekaya sonradan kavuşan, yani yıllardır hayatımızda yer etmiş her cihaz aslında yapay zeka kullanım alanlarımızı epey kısıtlıyor. Kamera açıp sohbet edebilecek kadar ileri gitse de işler sonuçta bir ekrana bakmak zorunda kalıyoruz. Sadece oraya bağlı kalıyoruz. Çözmeye çalıştıkları sorun da işte tam olarak bu. Telefonlardan daha küçük, ekran yok. Üzerindeki kamera ve mikrofonla bizim gibi sürekli gören, duyan. Şimdilik akıllı telefon ve bilgisayarlardan sonra masamıza koyacağımız üçüncü cihaz, üçüncü ana teknolojik aletimiz olmak için geliyor yaptıkları ürün. Sonra da yavaş yavaş bazılarının yerini almaya belki de. Tıpkı Apple gibi kendi donanımlarına, kendi yazılımlarına entegre edecekleri yapay zekalı olunmaz, yapay zekayla doğulur sözünü karşılayacak bir ekosistem inşa edecekler bu cihazla. Tasarıma dair net bilgiler yok ama anladığınız üzere mesele cihazın nasıl görüneceği falan değil. Onunla neler yapabileceğimiz. 2026'da çıkması beklenen cihazdan 100 milyon adet satmayı planladıklarına göre fiyatı bunu kolaylaştıracak seviyede. Yani çoğu telefondan daha uygun olabilir. Ha bu arada kurdukları şirketin de duyuruları bir anda ortadan kaldırıldı. Böyle web siteleri, videolar 404 hatası vermeye başladı. Sebebi ise bir telif davası. Onu da alttaki videoda anlattım. Orada görüşürüz.